Isparta fay haritasına göre Eğirdir, Senirkent ve Uluborlu ilçeleri diri fay hattında. Risk Kentsel Dönüşüm Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Mimar Caner Ataseven, yetersiz yönetmelikler ve önlemler konusunda uyardı.
Deprem sırasında işte herkes korku hissettim falan diyor ama ben korku hissettiğimi hatırlamıyorum. Çünkü ne yaşadığımı bilmiyordum. Yani ne yaşadığımı farkında değildim.
Ve o an benim amca çocuk rahatsızdı. Oturup çay içiyordum. Sabahladım başında. İlk depremde oturdum kanepeden böyle yayık gibi gittim geldim, gittim geldim, kalktım. Hanım dedim kalk, ne oldu dedim, deprem oluyor. Kalk kalk dedim, hangi birini alalım? Dört tane çocuk var.
Caner Bey merhabalar.
Merhaba.
Mimarlar Odası Başkanı olarak sizlerle görüşmek istedik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Isparta bir deprem bölgesinde olduğu için ve risk, risk taşıdığı için geçtiğimiz aylardaki e, deprem felaketinden sonra neler düşünüyorsunuz acaba bu şehir için?
Bu şehir için maalesef iyi şeyler düşünemiyorum. E, çünkü altı Şubat'ın üzerinden bir yıl aşkın bir süre geçti. Yıl dönümünü de kutladık. E, fakat ders aldığımızı söyleyemem. E, aynı şekilde devam ediyoruz. Yeni binalar yapılıyor. E, yapı denetimli diye teselli buluyoruz ama maalesef e, bazı hatalar üzerine inşa edilmeye devam ediyor. E, son depremde gördük ki bize verilen ivme değerleri AFAD tarafından verilen yanlışmış. Onun iki üç katı e, ivme değerleri oluştu. Bina, bina yıkan ivmedir aslında, deprem değil. Fakat bu ivme değerlerini güncellemediğimiz için eski verilerle biz devam ediyoruz şu anda inşaat yapmaya. E, mevcut binalar hakkında da ciddi, radikal bir karar alamadık altı Şubat'tan sonra. Yani sanıyoruz ki Hatay bölgesi, Maraş yıkıldı, bitti. Bir daha da bir şey olmaz. E, aynı felaketi, aynı akibeti Isparta'da bekliyor, Burdur'da bekliyor. Diğer iller de bekliyor. Biz de aynı risk altındayız. Fakat ne yaptık derseniz ciddi bir şey yok. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Ancak bir çalıştay yaptık işte. E, valimizin talimatıyla. Fakat icraate dökmekte çok geç kalıyoruz. Deprem bizim çalıştaya bakmayacak. Sonuca bakacak. Ne yaptınız siz diyecek. E, geçen de iki nokta dokuzluk bir deprem yaşadık. Ufacık bir deprem. on saniye sürmedi bile. Herkes sokaklara çıktı. Çünkü iki nokta dokuzu bile biz sanki beş altı gibi hissettik, korktuk. Ee, bizim zeminimiz öyle kötü ki zemin büyütmesi denen bir şey var. Deprem iki ile çarpıyor. Yani Allah korusun burada beklenen altı yedi büyüklüğündeki deprem olduğunda herhalde on şiddetinde hissedeceğiz en az. Bu da Hatay'dan farksız bir senaryo. E, yapı stoğumuzu da biliyoruz. iki bin öncesi binaların durumunu. Maalesef çoğu depreme dayanıksız. Kentsel dönüşüm zaten durma noktasına geldi. Bu konuda ne Ankara'dan ne de yerel idarelerden ciddi bir atılım göremedik.
Isparta hazır mı peki bir depreme?
Değil tabii ki. Kim hazır diyebilir? Ee, yani altı Şubat öncesi neyse şimdi de aynıyız. yirmi yıl önce doksan dokuz depreminde neysek şimdi de aynıyız. Hiçbir şey değişmedi ki. Sadece Isparta değil, İstanbul'da hazır değil. Bugün başlasak zaten yirmi yıl sürer bu iş. Ki biz başlayamadık daha.
Peki yerel halkı Isparta üzerinden bahsedecek olursak e, bu deprem hakkında bilgilendirip amaçlı herhangi bir şeyler söz konusu mu?
E, tabii bunun için AFAD, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, e, Isparta Valiliği çok ciddi çalışıyor. Odalar çok ciddi bunu dile getirmeye çalışıyor. Vatandaşımız da korkuyor, farkında aslında. Ama e, yaşadığımız süper enflasyonist ortam, e, halkın gelir seviyesinin sürekli düşüşü, kredilere ulaşamaması neticesinde halkın eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamıyor. O da riskli binada oturmak istemiyor aslında vatandaş. Yenilemek istiyor ama yok, imkan yok. Ne yapsın?
Isparta'da asıl tehlike bölgesi dediğiniz bölgeler nereler peki?
Bütün Isparta'nın zemini hemen hemen aynı. Yapı stoğu da yayılmış vaziyette, homojen bir şekilde. Öyle belli bir bölge yok. Şöyle diyeyim, daha risk altında olanlar iki bin yıl öncesi yapılmış binalar neredeyse onlar ilk hedef deprem için.
Peki e, halktan bir dönüş alıyor musunuz? E, deprem sonrası evimizin depreme dayanıklılığını bakalım gibi.
Hmm. Evet, benim şirketim, hani bakanlık lisansı bir şirketim var şu anda burada bulunduğumuz. Ee, biz bu işlemleri yapıyoruz. Deprem sonrası telefonlarımız susmadı. Bir ay işi gücü bıraktık, teklif verdik her yere. Belki yüz tane binaya, siteye teklif verdik Isparta'da. İnanır mısınız, bir tanesi bile deprem testi yaptırmadı. Çok ilginç değil mi? Korku geçti her depremde olduğu gibi. Vatandaş belki yapmak istiyor ama az önce dediğim enflasyonist ortamdan dolayı kredi ulaşamadığından ötürü ne yapsın? Her şey paraya dayanıyor eninde sonunda. Niyeti ama para yok.
Aslında bilinçsiz oldukları için değil, imkanları olmadığı için.
Değil. Bilinçler aslında. Vatandaş biliyor canım, durumun farkında. Ama imkan yok.
Kentsel dönüşüm, dönüşüm için yapılan herhangi bir proje şu an Isparta için var mı?
Yok. Seçim öncesi e, belediye başkan adayları vaatlerde bulundu. Hani e, mevcut belediye başkanımız seçildi. O da dedi e, seçim sonrası ciddi olarak başlayacağız. Ümit ediyoruz inşallah gerçekten başlanır bu sefer. Çünkü çok geç kaldık. Kaç yıl oldu? E, bekliyoruz bakalım, vaatlerin gerçekleşmesini bekliyoruz artık.
Vaatleriniz arasında en başta bu olmalı dediğiniz ne var peki?
E, öncelikle yapı stok envanterinin çıkarılması var. Daha biz onu çıkaramadık. Az önce sorduğum sorunun cevabı yok. Hangi mahalleler daha riskli? E, nerelerde, ilk nereden başlanmalı? Böyle bir çalışma yok şu anda. Hızlı tarama yöntemiyle bütün binalar tespit edilmeli. Kamu, özel. Kamuda çok sıkıntı yok belki ama özel binalar, vatandaşa ait binaların durumunu bilmiyoruz.